İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na. İstanbul'un ilk belediye kütüphanesi bin dokuz yüz yirmi dörtte oluşturuldu. bin dokuz yüz otuz dokuzda da Belediye Kütüphanesi adıyla kullanıma açıldı. E, bin dokuz yüz yetmiş altıda da Mimar Sedat Hakkı Eldem tarafından Türk mimarlık tarihine geçecek eşsiz bir yapı olan Atatürk Kitaplığı, Boğaziçi'ni gören bir konumda Taksim'de inşa edildi. E, Atatürk Kitaplığı geleneksel Türk mimarisi ve modernizmi yansıtan altıgen plan kurgusu, etkileyici örtü sistemi ve eşsiz manzarasıyla yıllarca İstanbulluları, araştırmacıları ve öğrencileri kendisine hayran bıraktı. Barındırdığı nadir eserler ve kaynaklarıyla Türkiye'nin en zengin kütüphaneleri arasında yer alıyor. iki bin on dört yılında ise hiç kü-, kapanmayan kütüphane mottosuyla yedi yirmi dört çalışır hale geldi. E, bu özelliğiyle birçok kütüphaneye örnek oldu ve kapanmayan kütüphanelerin sayısı İstanbul'da artmaya başladı. E, ben de bu kütüphaneyi aktif olarak kullananlardan biriyim. Hem çalışmak için hem de hala, e, tez hazırlayan bir öğrenci olarak sıkça kaynaklarından yararlandım ve yararlanmaya da devam ediyorum. Özellikle geçtiğimiz dönemde altı milyon görüntü, buradaki kaynaklar, e, dijitale aktarıldı ve bu sayede de araştırmacıların, e, kolaylıkla kütüphaneye gitmeden bu kaynaklara ulaşmasının önü açılmış olundu. E, tüm bu başarılı sonuçlara imza atan kütüphane müdürü, e, ne yazık ki İ B B yönetimi gelir gelmez bu kütüphane müdürünü, e, tabiri yerindeyse Mezarlıklar Müdürlüğü'ne sürmüştü. Yine geçtiğimiz hafta, e, İ B B yönetimi Atatürk Kitaplığı ile ilgili bir karar daha aldı ve Atatürk Kitaplığı'nın artık, e, sadece araştırmacıların alınacağını ve öğrencilerin Atatürk Kitaplığı'na alınmayacağını duyurdu. E, bunun üzerine pek çok öğrenciden bizlere şikayet geldi. Yine sosyal medyada bu durum ciddi manada yankı buldu, haberlere çıktı, öğrenciler şikayetlerini bildirdiler. Geçtiğimiz hafta ben de Atatürk Kitaplığı'na gittiğimde bana da şöyle dendi. Ancak araştırma yapmanız durumunda sizi içeri alabiliriz. E, kütüphaneye çalışmak için gelen öğrencilerse Taksim'de yeni yapılan kütüphaneye yönlendiriliyordu. E, ve geçtiğimiz hafta inanın ben gittiğimde bizzat hani yaşayan birisi olarak geçmişte de kıyaslayarak şunu söylemek isterim ki eskiden bir araştırmacı olarak Atatürk Kitaplığı'na gittiğinizde zaten alt tarafta bulunan araştırmacılar bölümüne yönlendiriliyordunuz. Yani orada çalışan öğrencilerin yoğunluğundan dolayı araştırmacılar herhangi bir şekilde zorluk yaşamıyor ve direkt alt katta bulunan bölüme yönlendiriliyordu. Kapıda bekletilmiyordu. Kolaylıkla araştırmalarını yapabiliyorlardı. Burayı sadece araştırma kütüphanesi yaparak öğrencilerin girişine o engellerdi. Burayı sadece araştırma kütüphanesi yaparak öğrencilerin girişine o engel olmak Araştırmacılara bir kolaylık sağlamıyor. Aksine konumu, mimarisi, geleneği ve ruhuyla binlerce öğrenciye ilham olmuş bu yapıyı gençlerden koparıyor. Buraya gelen birçok genç mekandan, kaynaklardan etkileniyor. Burada yapılan söyleşilerden, sergilerden haberdar oluyor ve belki de gazeteci, yazar, akademisyenlerle ilk defa burada hemhal oluyordu. Yani siz gençlerin elinden bir geleneği, ilham kaynağını ve İstanbul'un en güzel yapılarından birini alıyorsunuz. Bunun kime ne faydası var? Kentin en güzel yerleri gençlere ayrılır. Gençler bu ufukla hem ülkelerini kalkındırır hem de kendi zihin dünyalarını inşa ederler. Kentin en güzel kütüphanesinden onları mahkum etmek en hafif tabiriyle haksızlıktır. Mekanlar kullanıcılarıyla değer kazanır. İnanın bizzat gözlemledim. Öğrenciler olmayınca adeta bu yapı hayalet bir binaya dönüştü. Takdir edersiniz ki böylesine önemli bir yapıyla yeni yapılan kütüphaneyi bir tutarak buraya gelmeyin, oraya gidin demek de en hafif tabiriyle abes bir durum. Taksim'deki ruhsuz, niteliksiz ve üzerinde devasa bir biçimde İ B B Başkanı'nın imzasının bulunduğu estetikten uzak bir binayla derinliği, ruhu ve geleneği olan Atatürk kitaplığını bir tutmak akla ziyan. Ayrıca Atatürk kitaplığına gelen öğrencileri reddetmektense kapasite ve saatlerle ilgili bir uygulamaya gidilebilir, pek çok ara çözümde bulunabilirdi. Ama yenisini yaptık, artık buraya gelmeyin, burası size kapalı demek, sadece bina yapmayı bilen, bu binaların anlamı ve karakterini önemsemeyen bir zihniyetin ürünü. Farklı bir zihniyet olsaydı zaten en azından Taksim Meydanı'na bakan ruhsuz ve niteliksiz bir cepheye devasa bir İ B B Başkanı imzası asmazdı. Tüm bu bilgiler doğrultusunda aşağıdaki sorularımın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından yazılı olarak cevaplandırılmasını arz ve talep ederim. Gençlerin itirazlarına kulak verip Atatürk kitaplığını tekrar öğrencilerin kullanımına açacak mısınız? Öğrencileri reddetmek yerine kapasite ve saatle ilgili bir düzenleme yapıp başka bir çözüm bulacak mısınız? Kübranur Uslu, Beyoğlu Belediyesi Meclis Üyesi.